Çamlıyayla. Mersin Çamlıyayla ilçesinde doğa harikası Saklı Cennet Kanyonu'ndayız. Tertemiz doğa, tertemiz suyun akışı, mükemmel bir yer. Evet. Kaynaya kaynaya akıyor, ne kadar güzel. Güzel. Alkol almak yasak. Gördüğünüz gibi. Tabelası asılmış. Çam ağacı Allah'ın hikmeti kayanın üzerinde. Mevlam çivi gibi sanki kayaya çakmış. Hiç toprak olmayan yerlerde ağaçlar büyümüş. Mevlam'ın kudreti sonsuz. Gezip gelip gezmeye, görmeye değer güzel yerler.